Evet, karşılaşma başladı. altmış kilo mücadelesinde sevgili seyirciler. Recep İtmez Erzurum bölgesinden A Y B hakemi bu karşılaşmada görev yapıyor. Henüz puan yok. Bünyamin Aydın Samsun, Fatih Keleş Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kağıtspor. altmış kiloda gerçekten iki genç yetenek sevgili seyirciler. altmış kiloda kırk sekiz boksör ringe çıktı. İki boksör altın madalya mücadelesi yapıyor. Evet, Bünyamin Aydın bin dokuz yüz doksan bir yılında Samsun'da doğdu. iki bin iki yılında boksa başladı. beş kez Türkiye şampiyonu. Çeşitli turnuvalarda dereceleri var ve iki bin dokuz Gençler Avrupa Şampiyonası'nda ikinci oldu. Boks yaşantısı Şampiyon Boks Spor Salonu'nda Ramazan Ballıoğlu antrenörü ve Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi birinci sınıf beden eğitimi öğrencisi sevgili seyirciler Bünyamin Aydın. Evet değerli seyirciler, mücadele sürüyor. Henüz puan yok. Henüz puan yok. Fatih Keleş, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kağıt Spor Kulübü'nden yirmi bir yaşında, bir metre yetmiş üç santimetre boyunda, Trabzon doğumlu, Avrupa'ya üçüncüsü, beş kez Türkiye şampiyonu, uluslararası turnuvalarda dereceleri var. Antrenörü Nazım Dalkıran değerli seyirciler yetiştirmiş ve Nazım Dalkıran Trabzon'da gerçekten çok sporcu yetiştiriyor ama diğer kulüplere transfer ediyor. Trabzon'da kalmıyor sporcular nedense. Tabii bu ekonomik ya da öğrenim nedeniyle diğer illerde dövüşüyor Trabzonlu gençler. Hemen belirtelim bunu. Evet sevgili seyirciler, mücadele sürüyor. sıfır sıfır puan yok henüz Bünyamin Aydın ve Fatih Keleş mücadelesinde. altmış kilo Recep İtmez bu karşılaşmayı yöneten hakem ve Emin Karakuş seyircilerin arasında röportajlarına devam ediyor. Söz sende Emin Karakuş.
Evet Köksal Özoğlu, şu anda e, tribündeyiz. E, şimdi yanımda e, Mersinli bir bayan seyirci var. Bize e, bir bayan gözüyle Ferdi Türkiye Şampiyonası'nı değerlendirir misiniz?
Bayan gözüyle çok güzel izliyorum. İnşallah bütün bayanların da katılmasını isterim. Çok estetik, çok güzel bir maç olarak görüyorum. Bütün seyircilerin, bütün bayanların da katılmasını isterim. Şu an çok güzel gidiyor. Bütün hepsine başarılar dilerim. İki takıma da karşılıklı olarak başarılar dilerim.
Genç arkadaşımız neler söyleyecek?
Ben de ben de Yiğit Kızılkaya. Ben de iki takımın da başarılarının devamını istiyorum.
Evet e, Köksal Özoğlu, seyircilerin temennisini aldık ve sözü tekrar sana bırakıyoruz.
Teşekkürler Emin Karakuş. Mücadele sürüyor değerli seyirciler. Henüz puan yok. İkinci round başladı. altmış kilo final mücadelesinde daha önce de söylediğim gibi kırk sekiz boksör ringe çıktı ama iki boksör finalde altın madalya mücadelesi yapıyor. Bünyamin Aydın Samsun, Fatih Keleş Kocaeli Kağıt Spor Büyükşehir Belediyesi Kağıt Spor Kulübü'nde iki boksör de başa baş götürüyor karşılaşmayı ama bir sıfır öne geçiyor Bünyamin Aydın, Samsun bölgesinin boksörü. Kırmızı kasklı boksör bir sıfır önde şu ana kadar. Recep İtmez uluslararası hakem. Erzurum bölgesinden yetişen eski e, milli sporcu Recep İtmez şimdi uluslararası hakem olarak görev yapıyor. Erzurum'dan bir zamanlar boks fırtınası esiyordu değerli seyirciler. bir sıfır üstünlüğü sürüyor Bünyamin Aydın'ın Samsunlu. Samsun bölgesinden gelen boksör Fatih Keleş Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kağıt Spor Kulübü'nde altmış kilo final mücadelesi ve Recep İtmez araya giriyor hemen. İki boksöre de ihtar verecek. İhtar veriyor. Evet, ihtar veriyor. Bünyamin Aydın'a ikinci roundda ihtar veriyor sevgili seyirciler. İki boksöre de ihtar verdi. üç iki önde götürüyor Bünyamin Aydın. üç iki önde. İhtarda iki puan geliyor. E, sporculara ihtar verdiren ikisi de birbirlerine ihtar verdirdiği için ikişer puan hanelerine yazıldı. Zaten bir sıfırda Bünyamin Aydın öndeydi. üç iki oldu durum.
Evet sevgili seyirciler, mücadele sürüyor. üç iki, dört üç oldu. Evet, Bünyamin Aydın'ın Samsun bölgesinden Bünyamin Aydın'ın mücadelesi sürüyor. Ve ikinci roundda dört üç Bünyamin Aydın'ın üstünlüğüyle tamamlanıyor. Hemen sözü Emin Karakuş'a bırakıyorum. Yanında Boks Federasyonu As Başkanı Ömer Ulu var. Hemen söz sende Emin Karakuş.
Evet Sayın Ömer Ulu, hem EGO Genel Müdürüsünüz hem de Boks Federasyonu Başkanısınız. Böyle bir böyle bir şampiyonada böyle bir şampiyonada bizim için neler söyleyeceksiniz?
As Başkanı.
Ben bu şampiyonada bir defa daha görüyoruz ki Türk boksu hakikaten dünyada çok önemli bir yerdedir. Bugün finallerini oynadığımız bu şeyde, bu müsabakalarda dünya çapında en az yedi sekiz tane boksörün, boksörümüz mücadele ediyor ve centilmence gayet etik sınırlar içerisinde mücadele ediyor. Böyle bir potansiyele sahip olduğumuz için çok mutluyuz. Önümüzdeki özellikle iki bin on iki olimpiyatlarında Türkiye'nin en önemli başarılara imza atacağını düşünüyorum.
Evet, e, biz de bu temennilerinize katılıyoruz ve sözü tekrar Köksal Özoğlu'na bırakıyoruz.
Teşekkürler Emin Karakuş, teşekkürler Ömer Ulu. Evet sevgili seyirciler, yayınımız devam ediyor. Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası'nda altmış kilo finalinin üçüncü raundundayız. Bünyamin Aydın, Fatih Keleş karşılaşması sürüyor ve Bünyamin Aydın dört üç önde götürüyor karşılaşmayı. Bünyamin Aydın kırmızı kasklı boksör değerli seyirciler. Mersin Edip Uran Spor Salonu'nda mücadele sürüyor ve bu arada hakem, uluslararası hakem Recep Bitmez devreye girdi. Boksörün Bünyamin Aydın'ın kaskında çözülme vardı. Hemen onardı. Mücadele sürüyor. Evet, bağladı kaskını. Mücadele sürüyor. Artık son round. dört üç Bünyamin Aydın önde götürüyor karşılaşmayı. Samsun bölgesinin boksörü Kocaeli Belediyesi Kağıt Spor Kulübü'nden Fatih Keleş karşısında kırmızı kasklı boksör önde götürüyor. İki genç eldiven, gelecek ümit veden, ümit vadeden iki sporcumuz. Evet, Türkiye şampiyonu olmak için büyük mücadele veriyorlar.
Artık son round dört üç mücadele başa baş gidiyor diyebiliriz değerli seyirciler. Henüz puan gelmiyor. Şu anda yumruk da yok zaten. Boşa giden yumruklar var karşılıklı. Artık Bünyamin Aydın dans etmeye başladı mesafenin dışında. Rahatladı çünkü. Fatih Keleş pres yapıyor. dört üç mağlup götürüyor karşılaşmayı. Mavi kasklı boksör yenik götürüyor. beş üç Samsun bölgesinden Bünyamin Aydın. Farkı ikiye çıkardı. beş üç önde. Evet, dişliği düştü dışarıya. Fatih Keleş'in Kocaeli Belediyesi Kağıt Spor Kulübü'nden Ali Çelikiz müdahale ediyor. Ali Çelikiz müdahale ediyor köşede. Burhan Koç var. Eski ünlü boksörlerden Burhan Koç. Ali Çelikiz müdahale etti Fatih Keleş'e. Devam etmesi konusunda Fatih Keleş biraz sinirlendi sevgili seyirciler. Atmosfer gergin şu anda. Zorlu bir karşılaşma. İzliyoruz. beş üç Fatih Keleş'in yakını sanıyorum. Müdahale etmeye başladı jüri. Hakemine kadar geldi. Jüri başkanlığına kadar mücadele de bir yanlışlık mı var acaba dedi. Neler oluyor? Mücadele sürüyor. beş üç Bünyamin Aydın'ın üstünlüğü Fatih Keleş karşısında devam ediyor. Fatih Keleş mavi kasklı boksör. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kağıt Spor Kulübü'nden itirazları var. İtirazları var. beş üç karşılaşmada artık son round. Son round Bünyamin Aydın Samsun bölgesinden artık mesafenin dışında dans etmeye başladı. Ama Recep Bitmez müsaade etmiyor. Uluslararası hakem müsaade etmiyor. Dövüşmesini istiyor. Çünkü Fatih Keleş e, mağlup götürüyor. Bünyamin Aydın önde. Artık roundun sonlarındayız. Roundun sonlarındayız. Tabii rahat bir nefes almaya başladı Bünyamin Aydın. Direkler, paratlar artık kapanıyor. Avuç içi, avuç içi yumruklar, puan gelmiyor tabii. İki boksör de kapandı. Eskivler, tek yumruklar artık. Tek yumruklar. İçeriden sağ aparkat denemesi, puan gelmedi. Sağ, sol aparkat sağ kroşe, puan gelmedi. beş üç devam ediyor artık. Karşılaşmada son saniyeler artık sevgili seyirciler. İyice hareketlendi tabii. Nefes kesen bir mücadele oldu derken karşılaşma Bünyamin Aydın'ın oldu beş üç. Bünyamin Aydın Samsun bölgesinden Türkiye şampiyonu oluyor. altmış kiloda Türkiye şampiyonu Samsun bölgesinden Bünyamin Aydın oluyor değerli seyirciler. Fatih Keleş'i mağlup ediyor Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kağıt Spor Kulübü'nden ve beş üç galip geliyor.
Evet, şimdi elli altı kiloda madalya töreni yapılacak sevgili seyirciler. Arkadaşımız Emin Karakuş altmış kiloda Türkiye şampiyonu olan Bünyamin Aydın'la görüşecek.
Evet Bünyamin, şampiyon oldun. E, ringde bazı şeyler oldu. Neler söyleyeceksin?
Evet, maç zaten maç iyi gidiyordu. Maçta benim hakkımdı zaten. İyi oynadım, iyi dövüştüğümü zannediyorum. Biz Paris'ten profesyonel maçtan geldik. Onun yorgunluğuyla bu turnuvayı kazandık. Ancak ben kazanacağımdan emindim. Yaptım, oynadım ve başardım.
Ringde bir şey oldu. Bir itiraz oldu. Ne oldu?
Ringde puan gelmemesi gibi bir itiraz oldu ama bu yalancı itiraz yani. Buna puan verecek bir durum yoktu zaten. Karşılıklı dövüştük. Puanı ben aldım. Mutluyum, şampiyon olduğum için mutluyum. Burada Samsun'dan herkes, bütün arkadaşlarım, beni izleyen herkese teşekkürlerimi, minnettarlığımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Evet e, Köksal Özoğlu, e, sözü tekrar sana bırakıyoruz.
Evet sevgili seyirciler, Bünyamin Aydın.